Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü araç filosu son 6 yılda olduğu gibi gelişerek büyümeye devam ediyor.
2019 yılında Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in göreve geldiği tarihten itibaren 972 olan resmi ve kiralık araç ve iş makine sayımızı 98 adet resmi, 54 adet kiralık olmak üzere toplam 152 adet resmi ve kiralık araç iş makine sayısını artırarak 1124'e ulaştık. Güncel maliyetli 130 milyon liranın üzerinde bir bedelle kurum envanterimize kazandırdık. Meclisimizin almış olduğu karar doğrultusunda ekonomik ömrünü tamamlayan veya dolmak üzere olan, yeterli verimlilik göstermeyen araç ve iş makinelerimizin yenilenmesi kapsamında 96 adet araç ve iş makinesini öz kaynaklarımızla satın alma sürecini başlattık.
Filoda bulunan kanal görüntüleme aracı ise Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyor.
Hep zaten ilkleri severiz arkadaşlar, biliyorsunuz. ASAT Su İdaremize de bir ilki gerçekleştirmiş oluyoruz.
Aracımızın özellikleri ise 300 metrelik kablosu sayesinde ve üzerinde bulunan robotla 150'likten 1200'lük kolektör hatları içerisinde ve evsel bağlantılarda görüntüleme sağlamamızı sağlıyor. Bu noktada bizim altyapımızdaki görüntüleme sayesinde oluşabilecek olası tıkanıklıkların giderilmesi için gerekli tespitler yapılıp ekiplerimize bildiriliyor. Su yönetiminde insanı ve çevreyi esas alan, teknolojiye ve yeniliğe dayalı, üstün hizmet kalitesinde, kendi sektöründe öncü olan, standartları belirleyen bir kurum olma vizyonuyla hareket ederek makine parkımızı güçlendiriyor, planlı, kurallı, kimlikli ve afete dirençli bir Antalya için çalışıyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.